Kafanı bir dağıtmak lazım.
O bu ara pek mümkün değil.
Benimle mümkün. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Kafanı iyice bir dağıtmaya. Ama itiraz falan istemiyorum ona göre. Hadi.
Tamam, tamam dur çekiştirme.
Hadi.
Ben kaçıyorum artık.
Tamam ben de çıkacağım birazdan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sayın avukatım. Vay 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 vay. Yusuf'um, ofis söylediğin kadar varmış ya. Her şey perfect.
Geçip otursana oğlum, çay ısmarlayayım.
Vallahi oturmayacağım Yusuf'um. Ben seni almaya geldim.
Oğlum ben çok yorgunum ya.
Oğlum hiç su koyuverme. Hadi seni almaya geldim ben. Hem kaç gündür görüşemiyoruz oğlum ya. Oğlum bir kokoreççi buldum, aklın duracak. Yusuf.
Tamam lan. Tamam ama bekle ben seni bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin lan?
Görürsün gidince.
İyi tamam.
Hadi bakalım. Yürü.
Yiyecek bir şeyler var mı lan gideceğimiz yerde karnım aç.
Vardır vardır gel.
Ya kızım benim burada ne işim var ya?
Ay yedin bitirdin kendini. Biraz toparlaman lazım Yağmur. Ya bir ömür yas tutacak halin yok ya. Kızım yavaş biraz. Tamam kafanı dağıt dedik de bu gidişle sen de alacaksın.
Kafanı dağıt diyordum. Ben de onu yapıyorum işte. Bir tane daha alabilir miyim ben?
Vay Yusuf Efendi. Şimdi anlaşıldı senin derdin.
Lan yürü hadi yürü. İyi akşamlar.
Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı?
Ee, Yağmur şaşırdı, tanıştırmadı. Kusura bakma. Yusuf ben. Yağmur'un eski sevgilisi.
Ee, ben de kahraman. Yağmur'un eski sevgilisinin en yakın arkadaşıyım.
Ne sevgilisi ya? Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey zaten. Eski sevgilisi dedim ya. Pardon, bakar mısın?
Anne niye açmıyorsun? Sus kızım. Şükran. Anne kadın kapıya vuruyor.
Sus.
Allah Allah, neredeler bunlar?
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ee, ben de eşlik edeyim sana.
Hızlı gitmiyor musun biraz?
Seni ilgilendirmez. Ayrıca zaten senin burada ne işin var? Niye sürekli peşimdesin sen benim?
Sen gitmekten vaz mı geçtin?
Yo.
Ne zaman gidiyorsun?
Dedim ya seni ilgilendirmez.
Korkma ya bu kadar.
Kim korkak ya?
Sen deli gibi korkuyorsun ya benden. E al yine kaçıyorsun.
Kaçmıyorum.
Cesaretin varsa kal o zaman. Gitmekten vazgeç.
Uzak dur benden.
Yağmur. Yağmur.
Yusuf.
Oğlum dur geleceğim tamam.
Ne oluyor oğlum?
Ya dur geleceğim diyorum. Oturun siz.
E biz devam edelim.
Anlamadım yani şimdi. Bu saatte yatmışlar mı?
Ne bileyim kızım, çaldım kapıyı açmadılar işte.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Filiz'i arıyorum anne.
Ay hayır arama. Aa, uyuyorlardır belki, rahatsız etme.
Tamam.
Aa. Ali'ciğim, niye oynuyorsun yemeğinle? En sevdiğin yemek.
İstemiyorum.
Ben sana yedireyim mi? Ha, gel. Gel. Kocaman aç ama tamam. Gel. Aa, Ali.
Ne oluyor ya?
Ay ben hiç anlamadım bu durumu. Ali'ciğim.
Yağmur. Yağmur. Bir dur.
Ya dokunma bana. Ya gelmesene peşimden.
Yağmur. Ya bir dur konuşalım artık yeter.
Ya ne konuşacağız ya? Beni sırtımdan nasıl bıçakladığını mı?
Ben öyle bir şey yaptım mı?
Yaptın. Babamın katilini savundun sen.
O adam katil olmayabilir. Anlamıyor musun?
Ya yeter ya yeter. Adam ben öldürdüm dedi mahkemede.
Evet, sana da tuhaf gelmiyor mu? Adam bir anda ifadesini değiştirip ben öldürdüm dedi.
Tuhaf olan senin bu saçma sapan takıntın. Bu babamın davası, tamam mı? Benim babamı öldürdü o cani. Eğer kendini kanıtlamak istiyorsan defol git başka davada kanıtla. Babamın üstünden değil.
Yağmur.
Ya bırak.
Ne yapıyorsun?
Abi beş lira verir misin abi?
Abi param yok abi dur.
Güzel abi ne olur.
Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Hoş bulduk Meryem.
Alayım çantanızı.
Peki. Yağmur odasında mı?
Hayır, daha gelmedi. Ama arayıp haber verdi. Arkadaşlarıyla birlikteymiş.
Seni mi aradı?
Evet.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Abla, abla bir çorba parası be abla. Abla gözünü seveyim abla. Abla. Abi bir çorba parası.